Ne geçiyor? Ne konuşacaksın sen?
Bak oradaki resme git.
İki, ikinci bomba bon Şenol'la yüz bin lira bahçeli altın.
Evet.
Ya yeter.
Gel baba buraya, bu filminden bir k- k- ne söyleyeyim?
Bir Birol'a gel oturduğu yere o oylarını verirler.
Aynen olsun. Bu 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 bu, bu camia bu bu yeter yani. Allah razı olsun sizden. Bunu inşallah birileri görür de.
Evet.
O da komple. Hem Rizespor var, hem Fener var, hem milli takım var. Özür dilerim.
O, o, o günlerde, o günlerden de, de sana sebep olmak için üzere e, ah,
Baba attık. O sezon kaç? otuz dört gol atmıştın. Kimle çekişiyordun babacığım?
otuz dörtte bak Şenol'da yüz bin var orada.
Aa, şey kuramıyorum da telefon.
Evet de yok.
Yok, kelimeleri kuramıyor ki.
Kuramıyor o şeyden bak oraya.
Babamın geçmişini e, nasıl anlatayım? Yani Rize Spor'dan, e, Rize Güneş Spor'dan futbola başlamış. İşte burada hazırlık maçında Sarıyer geliyor buraya. Hazırlık maçı yapıyorlar. dört iki yeniyorlar. İki tane babam gol atıyor. Ondan sonra ertesi sezon babamı Sarıyer'e transfer ediyorlar. Sarıyer'de gol kralı oluyor. Tabii bu İstanbul'da bayağı bir dikkat çekiyor. İşte Metin Oktay gelip maçlarını izliyor.
Sene kaç?
Sene at, e, altmış, işte elli dokuz altmış o civarda. Ondan sonra Beşiktaş'a transfer oluyor. Beşiktaş takımında e, şu anda bir sezonda en fazla gol atan futbolcu Şenol Birol'dur. Bir sezonda otuz dört gol atmış.
Bu rekor hala kırılamıyor.
Hala da rekoru kırılamamış. E, Rizespor'da, Fenerbahçe'de oynamış. Karşıyaka'ya transfer olmuş. Sadece Rizelilerden benim şey yaptığım değerlerine sahip çıkmalarını istiyorum. Yani bir Rize, Rizelilerin, yani Rizespor camiasının eski değerlerine sahip çıkmasını istiyorum. Yani onların da yani ne bileyim yani Beşiktaş tarihinin en fazla gol atan futbolcusu bir sezonda yani bir on lira yani bir ne bileyim yani bir arada bir alıp bir telefon telefon bir arayıp hal hatır sormaları. Bu Fenerbahçe için de aynı geçerli ama Fener camiası daha farklı bir camia yani. Fener camiası daha bu konularda biraz daha hassas yani.
Alsaydık ya.
Evet, o devamlı öyle bir şey olması lazım.
Arasaydı beni Selim bir yıl önceden alırdım alırım ben şöyle ben sana.
Evet, doğru, doğru söylüyorsun.